Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mert'le birlikte biz Mert'in süper kahramanları vardı. Uzun zamandır oynamıyordu onlarla. Böyle bir köşede duruyordu kutusunda, oyuncak kutusunda. Şimdi bunları çıkardık Mert'le birlikte.
Anne 2 tane, 3 tane Joker var.
Evet.
Bak. 3 tane Joker. Birisi bu. Birisi bu.
Evet.
Anne yani küçük, orta, büyük.
Evet. 3 tane Joker'im varmış Mert gerçekten de.
Bak. Bak anne küçük, orta. Ama bu Burger King'den çıkmış.
Evet, bir tanesi hamburger oyuncağı. Bunları da genelde biz Toy Shop'tan almıştık.
Hamburger oyuncağı şey ama. Şey hamburger oyuncağı.
Ney?
Biz onu herhalde o yeşil yurda gidip almışız.
Aynen öyle.
Oradan.
Bakalım hangi kahramanlarım var Mert şu anda.
Hamburgerciden.
Bunlar sadece bir kısmı bu arada arkadaşlar.
Bir sürü.
Hepsi yok.
Hepsini bulamadım.
Bir kısmını, birazını getirdim Mert.
Aslında bu kadar da.
Emin misin hepsi olduğuna? Daha bir sürü vardı.
Evet.
Dev olan şeyi getirmemişsin mesela.
Süpermen.
Superman'i.
Onu bulamadım.
Bulamadın mı? Başka Spider-Man'lerim var bir sürü. Onları getirmemişsin.
Hani 3 tane Spider-Man var.
Neyse bakalım buraya hangilerini getirmişsin.
Flash.
Flash var.
Ana bak şimdi.
Ondan sonra Hulk var arkadaşlar.
Anne bu ne yapabilir sence?
Bakın.
Anne bu sence ne yapabilir?
Ne yapabilir?
Ne yapabilir?
Düğmesine basıyordun, sesi çıkıyordu galiba. Evet. Mesela bir tane daha Spider-Man vardı ya, böyle kanatları böyle yapıyordu.
Kötü adamları arıyorum da buralarda gördün mü?
O yok.
Büyük anne, büyük.
Büyük Spider-Man.
Orada. Orada. Getireyim anne.
Kostümümü beğendin mi? İç kıyafetim.
Dur bekle.
Bu böyle.
Beni ısıran örümceği gördün mü?
Burada.
Konuşan Spider-Man.
Uçarak geliyor.
Bir tane de uçarak geliyormuş arkadaşlar.
Hadi yapalım şu işi.
Evet.
<laughs>
Bakın böyle.
Ağ atıyor, ağ atıyor.
Evet.
Bu kanatlar kesin çok işe yarayacak.
Böyle kanat sesi çıkıyor.
O kanat sesi değil. Anne basacağım.
Vulture benim geldiğimi bile göremeyecek.
Çok güzel ama şurası yırtılmış ağı.
<laughs> Yapıştırılır. Değil mi anne?
Evet, bu da çok güzeldi arkadaşlar. Uzun zamandır Mert bunlarla oynamıyor. Bakın.
Anne hiçbiri de kırılmamış ya.
Hey, bir şeyler seziyorum. Hadi o tarafa uçalım da kontrol edelim.
Anne, değil mi?
Evet.
3 yıl önceki şeyler hiç kırılmamış, eskimemiş.
<clears throat> Mert küçücüktü bunları aldığımızda.
Her an her şeye hazır.
<laughs> 3 yıl önce.
Evet, Spider-Man dedik. Bu da Spider-Man'in değişik bir türü.
Arkadaş.
Ondan sonra bu kimdi Mert?
Spider-Man'in şeyi.
Düşmanı mı?
Hı hı.
Spider-Man düşmanıymış bu. Adını bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Hulk'a bakmıştık.
<laughs>
Bu kimdi?
Bir şey olacak.
O Joker'in yardımcısı.
Joker'in yardımcısıymış. Adını unuttum.
Ya yardımcısı dediğim.
Bu da arkasına dönmüş, ara sıra konuşuyor arkadaşlar.
Anne yardımcısı dediğim şey.
Bu
Arkadaşı.
Thor.
Anne Thor en güzeli ya. Baksana çekicine.
Çekici var arkadaşlar, kocaman. Ondan sonra
Anne hani Thor'un çekicini kimse kaldıramıyordu. <laughs>
kaldırıyor canım, oyuncak o şimdi. Siyah Spider-Man var.
Anne yaptıklarımızı şuraya koyalım.
Tamam. Joker var. Joker face. <laughs> Ona öyle deniyor.
Face niye diyorsun? Ona bak Thor.
Bu kimdi?
Iron Man.
Iron Man.
Anne Iron Man pili aktı.
Iron Man'in. Evet, bir tane de bizim pilli Iron Man'imiz vardı arkadaşlar.
Yani o pilli anne şey Iron Man.
Uzun zamandır oynamadığı için pili akmış. Biz de unutmuşuz pilini çıkarmayı. O yüzden
Ya bilmiyormuşuz. Eskiden biliyoruzdur tabii de unutmuşuz.
onu şu anda getiremedik.
Anne bıyığa bakıyor.
<laughs>
Kara boy.
Bu da böyle hamburgerden çıkan oyuncak. Joker.
Orta boy.
Evet. Bu da yine oyuncaktan mı çıktı acaba? Ama şeyden.
Bakayım. Yazar.
Yoksa aldık mı?
Almışız.
Bu da oyun setinden bir küçük oyuncak. Bu da Joker.
Anne hadi.
Evet.
Şimdi bunlara kavga ettir.
Kimleri kavga ettireceğiz?
Fark etmez. Ben Batman. Anne Batman'i göstermedin.
Sen be. Ha, Batman'i unutmuşuz arkadaşlar.
<laughs>
Bu da Batman'imiz. Bakın böyle kumaştan. Bu ne olmuş? Böyle boya olmuş.
O boya olmuş.
Kumaştan şeyi var.
Eski ya anne.
Pelerini var. Evet.
Bunun da kumaşlar şeyi var.
Evet.
Anne benim eskiden
Thor'unki de kumaştan pelerini var. Pelerin.
pelerinim vardı.
Evet. Mert'in de vardı pelerini. Ama küçüldüğü için artık onları başkasına verdik.
Sattık.
Evet. Sen ne yapıyorsun burada acaba kendi başına?
Anne kim istiyor?
He? Sen ne yapıyorsun burada?
Kim istiyor? Kimle savaşacağım?
Kim olsun?
Hulk alacak mı?
Ben şunu seviyorum. Bunu istiyorum. Ben Hulk'ı istemem. Hulk çok çirkin çünkü. Ey, çok çirkin.
Ben onu alacağım. Anne hatırladım mı?
Hayır.
Senin gözünün dibine sokuyordum böyle. <laughs>
Evet, çok çirkin. Benim Spider-Man'im var. Bakın abile atıyor arkadaşlar.
Senin kötü olduğunu anlamam için örümcek hislerime gerek.
Nereye kadar çekmiş?
Evet, ben Spider-Man'i seçtim.
Örümcek hislerim yine alarmda.
Heh. Ne? Ne peki? Aa, attı suratıma Mert.
Hadi ağ savaşçıları.
Aa savaşçılar şunlar.
Oh. Aa, savaşçıları mı onlar?
Arkadaş yani.
Hadi ya.
İşte Spider-Man. Eğer tanıyamadıysan hatırlatayım.
Tanıyorum, merak etme. Ağ atmana gerek yoktu ki.
Anne o nasıl ses ya?
Kim benden daha iyi ağ atabilir ki?
Anne.
Tabii ki ben. <laughs> Ay, her tarafım ağ oldu.
Anne o gülme öyle değil, böyle bak. Dur. Az bir dakika.
Hı.
<laughs> Ben çok iyi gülüyorum. Değil mi anne?
Evet arkadaşlar, biz böyle Hulk ve Spider-Man'i savaştıracağız.
Hadi anne konuşturalım. Hadi.
Ah.